Merhabalar sevgili Kova burçları, 2026 yılının sizleri nasıl etkileyeceğini, yepyeni başlangıçların hangi alanlardan gelebileceğini sevgili Ferideciğimle konuşacağız. Evet Ferideciğim.
Merhabalar hocam, iyi akşamlar. Güzel bir yıl olsun sevgili yükselen kovalar ve kovalar için. Ocak ayında gerçekleşecek olan Neptün'ün Koç burcuna geçişiyle birlikte aslında sevgili kova ve yükselen kovaların sezgilerinin güçleneceği, sanat, müzik, tasarım gibi alanlarda ilham ve sanatsal düşüncelerinin de ortaya çıkabilecekleri bir döneme merhaba diyecekleri bir süreç olabilir. Yine yakın çevre, kardeş ve kuzenlerle olan iletişimlerinde de manevi yönü yüksek ve ilham verici konuşmalar söz konusu olabilir. Varsa aralarındaki huzursuzluklar da bu süreçte son bulabilir. Gölge yönlerine baktığımız zaman ise yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir ve düşünce yapıları, böyle iletişim tarzlarında dağınıklıklar söz konusu olabilir. Şubat ayında Satürn'ün Koç burcuna geçişiyle birlikte aslında daha düşünce yapıları burada daha sistematik bir hale gelecek. Eğitim, ticaret gibi alanlarda uzun vadeli bir projelerini başlatabilecekleri bir süreç olabilir. Daha planlı ve daha programlı bir öğrenme sürecine de girebilirler. Yazılı ya da sözlü projelerde gündemlerine gelebilir. Bunlar bir kitap, sunum veya içerik üretimi gibi olabilir. Kardeş ve kuzenlerinin de sorumluluklarını alabilecekleri bir süreç olabilir. Şubat ayının hemen ortasında güçlü bir güneş tutulması yaşanacak ki yani bu demek ki aslında burçlarında gerçekleşecek olan bir yeni ay etkisi olacak ve uzun zamandır beklenen bir değişimin başlangıcı olacak sevgili kova ve yükselen kovalar için. Dış görünüşlerinde yenilenme isteği ve imaj değişiklikleri söz konusu olabilir. Radikal kararlar alabilirler bu tutulma etkisiyle birlikte. Hayat planlarını yeniden şekillendirebilecekleri bir süreç olacaktır. Sosyal çevrelerinde değişimi söz konusu olabilir. Bağımsızlık ihtiyacını kalabalıklardan uzaklaşarak kendi yollarını seçme isteğiyle açığa çıkarabilirler. Baktığımız zaman Şubat ayının hemen sonunda Satürn ve Neptün kavuşum etkisinde olacak. Ve bu da kendileri için aslında Satürn burada disiplin getirirken Neptün de ilham verecek. Ve diyebiliriz ki yaratıcılık aslında disiplinle birleşecek sevgili kova ve yükselen kovalar için. Hayallerini kurdukları bir blog, bir kitap ya da bir sunum için aslında çok güçlü bir transit olabilir. Uzun vadeli dijital bir eğitim projesi de başarıya ulaşabilir bu süreçte. Kısa seyahat planlarınız da olabilir ama burada plan ve program değişiklikleri söz konusu olabilir ve gecikmeler de yaşanabilir.
Mart ayının hemen başında bir Başak Burcu'na ay tutulması yaşanacak. Bu da eşin ya da ortağın gelirlerinde değişiklikler beraberinde getirebilir. Vergi, miras, tazminat gibi konularda tamamlanmalar söz konusu olabilir. Finansal konularda bir yapılandırma süreci içerisine girebilirsiniz. Bir kredi ya da başka bir vergi borcunun tekrardan bir düzen veya yapılandırması söz konusu olabilir. Burada bastırılmış duygularınız da açığa çıkabilir sevgili kova ve yükselen kovalar. Bu süreç sizler için içsel bir dönüşüm süreci de olacaktır. Yine baktığımız zaman burada sizin ya da annenizin sindirim sistemi veya bağışıklıklarınız ya da bağırsaklarla ilgili sağlık sorunlarınızı da gündeme getirebilir diyebiliriz. Nisan ayının hemen sonlarında ise Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. Ve ben burada sizler için diyorum ki hazır mısınız? Aniden başlayacak ilişkilere, farklı, sıra dışı ve özgün ruhlu kişilerin hayatınıza sürpriz bir şekilde girmesine. Uranüs bu alanda sizlerin aşk hayatınızda bir değişim ve devrim yapmaya geliyor. Bu hayatınıza girecek kişi bir yolculukta ya da online çevrim içi bir oturumda da sizleri etkileyecek birisi olabilir. Mevcut bir ilişkiniz varsa bu alanda da aslında bir özgürleşme ihtiyacı da açığa çıkabilir Uranüs'ün İkizler Burcu etkisiyle. Yine çocuklarınız varsa onlarla birlikte de böyle daha sıra dışı, daha marjinal fikirlerin ortaya çıkmasıyla birlikte böyle aktiviteler de söz konusu olabilir. Yine çocuklarınızın eğitim hayatında da değişiklikler söz konusu olabilir. Haziran'ın hemen sonunda Jüpiter'imiz Aslan Burcu'na geçiyor. Bu sizin direkt karşıt evinize geçiş yapacağı için bu transit aslında ilişkiler ve ortaklıklar alanından etki alacaksınız. İlişkilerde ve ortaklıklarda işbirlikleri, büyüme söz konusu olabilir. İlişkilerinizde önemli dönüm noktalarını açığa çıkarabilir. Temmuz ayının hemen sonunda ise ay düğümlerimiz Aslan ve Kova hattına geçiyor ve sizler için 18 ay boyunca kendinizi yeniden tanımlanma süreci başlıyor diyebiliriz. İş ortaklıkları, hukuki süreçler hepsi bu dönemde kadersel etkileri beraberinde getirecektir. Girdiğiniz ortaklıklar uzun vadeli olabilir ama bazıları da tamamlanıp bitebilir. Ben ile biz arasındaki denge sınavı sizler için çok önemli olacaktır. Kendi bireyselliğinizi korurken başkalarına da yer açmayı öğrenmeli ve ikili ilişkilerde mesafe koymamayı deneyimlemeniz gerekecek bu süreçte. Baktığımız zaman bu 18 aylık süreçte sizlere bir kadersel bir partnerle tanışma, evlilik, söz ve nişan gibi ciddi adımlar ya da var olan sağlıklısız ilişkilerin artık tamamlanması gibi bir süreci de beraberinde getirebilir.
Ağustos ayında yaşanacak olan güneş tutulması ise yine sizlerin 7. eviniz, yani ilişkiler evinizde, evlilik ve ortaklıklar evinizde gerçekleşecek. Bu da mevcut bir evlilik ya da ortaklığın başlaması ya da mevcut bir ilişkide önemli bir dönüm noktasını beraberinde getirebilir. Aslanın benlik, sahne ve ego, yaratıcılık temalarıyla Kova'nın özgürlük ihtiyacı bu süreçte birazcık zorlanabilir. Bu tutulma aynı zamanda sizlerin hukuki süreçler alanınızı da etkileyebilir ve rekabet içeren ortaklıkları ortaya çıkarabilir. Sizin bu konuda mücadele edeceğiniz bir süreci beraberinde getirebilir. Tutulma etkisiyle ilişkilerde ve ortaklıklarda kendinizi daha görünür bir şekilde ortaya koymak isteyebilirsiniz. Ağustos sonunda yaşanacak olan Balık burcundaki ay tutulması ise sizler için finansal ve içsel alanda aslında güçlü etki taşıyan bir tutulma olacak. Bu tutulma çoğunlukla para, özdeğer ve güven duygusu ve sahip olduğunuz değerlerle ilgili konuları ortaya çıkaracak. Gelir sağladığınız konularda değişiklik, yeni bir kazanç sağlanması gündeminizde olabilir. Harcama alışkanlıklarınızla ilgili önemli bir farkındalık da yaşayabilirsiniz. Gelirlerinizi daha yaratıcı ya da daha sezgisel ya da sanatsal işler yaparak da kazanmanız gerekebilir. Bu tutulma size aslında kendinize güvenme, yani öz değerinizin de farkında açığa çıkaracak bir tutulma olacak. Uzun süredir kendinize yeterli görmediğiniz bu alanlarda da güçlü bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Güzellikleriyle gelsin.
Amin canım, ağzına sağlık. Şimdi anlattıklarından da anladığım kadarıyla yani bu özgürlükçü, kimseye muhatap almayan kova burçlarından evlilik cümleleri duyacağız. Evlilik davetiyeleri gelecek gibi görünüyor bu önümüzdeki yılki geçiş enerjisiyle. Bir de parasal olarak sanki böyle artık biraz rahatlama dönemleri başlıyor gibi hissettim. Ağzına sağlık. Sevgili kova burçlarına da şöyle 2026'ya dair gün gün yazmış olduğumuz astroloji ajandamızı önerelim. Günlük enerjilerini düzenlemeleri için onlara yol gösterecek, ister günlük olarak ister ajanda olarak kullanabilecekleri ajandamızı önerelim diyorum. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim canım.
Ben teşekkür ederim hocam. Mutlu yıllar.